Herkese yeniden merhaba. Sizler için yine ufak bir video çekmek istedik. E, ovulasyon testi nedir? Neden kullanılır? Kimler kullanmalıdır ovulasyon testini? Bununla alakalı bir video çekmek istedik. Ovulasyon testi e, ay içerisinde yumurtlama günlerimizi gösteren testtir. Yani gebe kalınacak günleri gösterir bu test bize. E, ve ben bu Bu işe şöyle dahil oluyorum, sizlere şöyle dahil oluyorum. Siz ovulasyon testlerinizi yapıyorsunuz ve ben bunların kontrollerini sağlayıp e, sizlere ilişki günleri öneriyorum. Yumurtlamanıza göre ilişki günleri öneriyorum. Bu testleri kimler yapmalı? Sağlıklı ya da e, kadın üreme sağlığı ya da erkek üreme sağlığı hakkında bazı problemler yaşayan insanlar yapabilir. Planlı gebeliği olsun isteyen, tarihi belli olsun isteyenler yapabilir. O, ama şöyle bir durum da var tabii ki, hani şu gün gebe kalayım dediğinizde o gün gebe kalamayabiliyorsunuz. Öyle de bir durum var ama aşağı yukarı planlı diyelim, aşağı yukarı. Ee, o zaman ovulasyon testine başvurabilirsiniz. Polikistik hastalar, e, sperm sorunu olan hastalar, onun dışında tek tüplü olanlar, e, ters rahim olanlar gibi gibi çoğaltılabilecek bir sürü durum var. Ben üç ay ovulasyon testi yapılmasını öneriyorum. üç ay içerisinde eğer gebelik elde edemiyorsak eşlerin her ikisinin de doktora gidip bir kontrolden geçmelerini istiyorum. E, çünkü erken teşhis, erken tedavi, böylelikle daha hızlı kurtulursunuz olası bir sağlık sıkıntısından. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Ovulasyon testi ne kadar sağlam bir yöntem? Ovulasyon testi gerçekten çok sağlam bir yöntem. yüzde seksen kadar başarı oranı var ovulasyon testinin. E, tabii ki bu ay yaptınız kesinlikle gebe kalırsınız gibi bir durum yok. İkinci, üçüncü ya da dördüncü denemenizde de olabilir bu. Ama gayet e, yapılması gereken gayet sağlam bir yöntemdir ovulasyon testi. Siz kendiniz yumurtlamanızı takip ediyorsunuz ev ortamında. Bu bence çok rahat, e, daha stressiz bana göre ki muhtemelen size göre de öyle olacaktır denediğiniz zaman. Gebelik düşünüyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. E, yorumlarınızı, istediğiniz şeyleri yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese ulaşalım. Hoşça kalın.